Herkese selam arkadaşlar. Bugün sticker defterimizde yepyeni sayfalar e, sizler için yapacağız. Ve bakın sticker defterimizi şöyle üstten göstereceğim bu sefer. Arkadaşlar o kadar az sayfası kaldı ki bugün bitiremeyiz muhtemelen ama bugünden sonraki videoda e, artık hangi kanalda yayınlanırsa o kanalda sticker defteri biter ve bakın bu sticker defteri de bayramdan sonra sizler için çekilişe girecek arkadaşlar. İçinde binden fazla sticker var ve hepsi size hediyemiz olacak. Bugün sizler için harika stickerlar hazırladım arkadaşlar. Çok güzel kızlar buldum. Bakın böyle hepsini yakından size göstermek istiyorum. Kıyafetleri kendilerinin üstünde, biz yüzlerini ve aksesuarlarını tamamlıyoruz. Ve yanındaki stickerları da tabii ki yine size bir sürü hediye gönderiyorum. Şöyle tam sekiz tane var galiba arkadaşlar. Biz yine bir altı tanesini falan sizlerle birlikte yapıştırırız. Bakın şöyle bu kız da çok güzel ya. Bu kız da çok tatlıymış. Okul üniforması gibi bir kıyafeti var. Yine böyle tatlı bir kız var arkadaşlar. Ve mavi elbiseli bu kız da çok güzelmiş. Ee, oldukça fazla sticker'ımız var. Şimdi hemen sticker defterimize başlayacağız arkadaşlar. Şöyle stickerları biraz daha ortaya alayım. İşte arkadaşlarım şimdi sırayla başlayacağız. Favori kızım buydu. Hemen size e, bunu yapıştırmak istiyorum. Şimdi şöyle ortaya kızı yapıştıracağım arkadaşlar. Yani kitabın, daha doğrusu defterin şöyle bir tarafına kocaman kızımı yapıştırmak istiyorum. Bu kız çok tatlı bence. Şöyle bakın çok da güzel, böyle sticker da kaliteli arkadaşlar. Çok güzel yapışıyor. Şu gözü seçtim. Göz ve ağzı. Şöyle yapıştırırken böyle duruyor ama yapıştırdıktan sonra bakın çok gerçekçi ve doğal duruyor arkadaşlar. O yüzden ben bu stickerları çok sevdim. Yanında şimdi bir sürü aksesuarlar var. E, çoğunu koymak istiyorum size. Sonra en son bitirdikten sonra bütün stickerlarımı son sayfasına da bütün hep kalan bütün işte yüzleri, kalan aksesuarları falan bir sayfa haline getireceğim. O sayfayı da kullanabileceksiniz arkadaşlar. Bu sticker defterleri, kağıtları e, normal sticker defteri kağıdı. Yani defter, normal defterlerinizin kağıtları gibi değil. O yüzden bu stickerları ben buraya yapıştırsam da siz bunları çıkartıp tekrar istediğiniz her yere yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Yapışkanlıklarını koruyorlar. Ha, tabii ki bin tane iki bin tane içinde sticker olacak. Muhakkak içinde çekerken, yapıştırırken birkaç tanesi yırtılabilir. Biraz dikkatli olursunuz o konuda. Ama bu sticker defterimiz de gerçekten çok güzel oldu. Yeni sticker defterim de geldi bu arada. Ee, hemen bu bittikten sonra hemen yeni sticker defterine başlayacağım. Bu sticker defterini de arkadaşlar bayramdan sonra çekilişini yaparız. Bunu hangi kanalda yaparız şu an bilmiyorum. Ee, ama bayramdan sonra çekilişini tamamlarız.
Ee, bakın bunun da aksesuarları gayet güzelmiş bu arada. Ben bu stickerları çok sevdim. Bilmiyorum sizin hoşunuza gitti mi? Ben görünce hemen almak istedim sizin için. Ee, gerçek anlamda beğendim. Çünkü bakın mesela bu kalanları da en son arkadaşlar e, bir sayfa haline getirip hepsinden kalanları e, yapıştıracağım. Onları da yine kullanabilirsiniz. Hemen şimdi diğer sayfama geçiyorum. Sticker defterim bitiyor. Hem seviniyorum hem üzülüyorum arkadaşlar. Kıyamıyorum resmen yani. Hemen sıradakine geçelim. Bakın böyle çok tatlı mavi bir kıyafeti var. Hemen kızımızı dikkatli bir şekilde arkadaşlar çıkartıyorum ve sticker defterime şöyle yapıştırıyorum. Bunu da birazcık sağ köşeye doğru yapıştırdım. Bakın bence gayet güzel oldu. Bu arada kıyafetlerini çok güzel yapmışlar. Kıyafetleri biz giydirmiyoruz ama gayet güzel kıyafetler seçmişler. Şöyle gözlerini ve ağzını da bu şekilde seçtim. Bakın yapıştırdıktan sonra çok gerçekçi duruyor. Sanki sonradan yapıştırdığım gibi durmuyor hiç arkadaşlar. En hoşuma giden de bu oldu. Çünkü bu tarz stickerların bazen gözünü ağzını yapıştırdığınızda böyle bir gerçekçi durmuyor. Hoşuma gitmiyor. E, ama bu çok hoşuma gitti. Hemen Girl Power, kız gücü yazısını da e, yapıştırdım. Şöyle birkaç aksesuarını yine sayfaya yapıştırıyorum. İki tane kız sığsaydı e, bir sayfaya iki kız yapıştırıp hani defterde daha çok sizin için sticker olsun istedim aslında ama bayağı büyükmüş arkadaşlar bunlar. O yüzden sığmadılar. Ben de yine yanındaki aksesuarları sizler için yapıştırıyorum. Bakın bu da böyle kanatlı bir kalp. Çok beğendim bunu da. Böyle kalpli bir çantası var. Bu da gayet tatlı. Şöyle bakın bayağı bir şeyler yapıştırdım. Yine kalanlar var, gözler falan. Onları yine arkadaşlar son sayfaya videonun sonunda yapıştıracağım. Hemen şimdi arka tarafa geçiyorum ve sıradaki arkadaşlar bu balerin kıyafetli kız. Bu da favorilerimden bir tanesi. Hem aksesuarları da çok güzel. Kendi ve elbisesi de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bunu da böyle tam ortaya şöyle yapıştırdım. Ya yapışkanlığı inanılmaz güzel. Mesela bazı kızlar vardı, yapıştırıyoruz hani biliyorsunuzdur. Onlar böyle hep kalkıyordu, zor yapışıyordu. Bunun yapışkanlığına bayıldım ben. Bakın böyle gözler seçtim. Şöyle tatlı bir prenses tacı var. Onu da kullanmak istedim. Bu da böyle bakın farı. Arkadaşlar makyaj malzemelerini de sizin için sticker defterine koyuyorum. It's a girl. O bir kız yazan bir balon. Yine It's a girl yazan bir bulut arkadaşlar. Çok sevimli pembe bir gözlük. Bunu da sizin için koymak istedim. Yine böyle makyaj malzemelerinden allık var arkadaşlar. Şöyle C D'ler koymuş herhalde müzik C D'si gibi.
Bence yine bunlar çok güzel oldu. Bakın kalanlar var tabii. Onları yine dediğim gibi sizler için sayfaya yapıştıracağım. Bence çok tatlı oldu bu balerin kızım da. Hemen şimdi yeni diğer sayfama geçiyorum arkadaşlar. Şöyle Allah katlayamadım. Artık azaldığı için sayfalar bakın böyle dibinden zor katlanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Hemen sıradakine geçiyorum. Şöyle eşofmanı olan iki kuyruklu çok tatlı ve yana doğru bakan bir kız. Hemen bu kızımı da dikkatli bir şekilde çıkartıyorum arkadaşlar ve onu da şöyle en ortaya yapıştırıyorum. İşte bakın saçlarını da şöyle yani cımbızımla bir hareket yapıyorum. Hemen yapışıyor. O yüzden çok güzel. Bu lila gözleri çok beğendim ve yana bakıyorlar arkadaşlar. Bakın ne kadar gerçekçi duruyor. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Bunda da girl power yani kız gücü yazan daha farklı şekilde bir yazı var. Onu da sizin için seçtim. Yine hediye kutusu. Şöyle tatlı kalpli pembe bir gözlük var. Beğendiğim aksesuarları sizin için direkt kızın sayfasına yapıştırıyorum arkadaşlar. Diğerlerini de zaten son sayfaya tekrar yapıştıracağım. Şöyle bakın sayfayı tamamladım. Bence gayet bu sayfamda çok güzel oldu. Ve işte yepyeni bir sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Hemen bir kız daha yapalım. Çok mu oldu acaba ya? Bir tane daha yapalım ya da diğerlerini de başka videoda yaparız. Video çok uzun olacak ya da shorts şeklinde de ekleyebiliriz. Bakın hemen şöyle tek kuyruklu tatlış kızımı da yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın en ortada. Bunun da kıyafeti ve saçları çok güzel. Çorapları, ayakkabıları hepsi tatlı. Bu da sanırım yan bakıyor birazcık. Şöyle düzelttim. Hemen arkadaşlar şu gözleri seçtim. Biraz yani yana doğru bakıp gözleri bize bakıyor. Ben bunu seçmek istedim. Bakın çok güzel oldu. Yapıştırdıktan sonra çok gerçekçi duruyor. Bunun da şapkasına bittim arkadaşlar. Gerçekten bayıldım yani. Bakın böyle pembiş bir şapkası. Hemen şöyle yana doğru birazcık yanlamasına şekilde yerleştirdim. Yine onun içinde bir sürü aksesuar seçiyorum. Böyle kilitli bir kalpli çantası da varmış. Yine onda da hediye kutusu var. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz çekilişlerimizde bir sürü hediyeler dağıttık. Yine çekilişlerimiz devam edecek. Hediyelerimizi bir kargolayalım, bir ulaşsın arkadaşlarımıza.
Ondan sonra yeni çekilişler hazırlıyorum. Hem sticker defterimizin çekilişi olacak, hem yine yepyeni hediyelerim var size. Minyatür oyuncakları seviyorsanız eğer harika minyatür oyuncaklarım var. Onlardan sizlere çok güzel bir çekiliş hazırlayabilirim. Seviyor musunuz bilmiyorum bu arada. Minyatür böyle küçük küçük hani yiyecekler oluyor. Küçük fırınlar, küçük mutfak aletleri, çok minyatür olanlar, küçük evler olabilir. E, bunları da seviyorsanız mutlaka yazın arkadaşlar. Çünkü onların da çekilişini yapmayı düşünüyorum. Onlarla alakalı bir video çekeriz, hatta elimdekileri gösteririm size. E, onlardan da hoşunuza gidenler varsa yine onları da arkadaşlar e, çekilişlerle size hediye etmek istiyorum. Ben onlara bayılıyorum. Hemen bu son sayfaya da şu yaptığım arkadaşlar şöyle bakın hepsinde kalan ufak tefek eşyalar var. Onları hemen sizin için böyle yapıştırdım. Ee, diğer sayfalara sığmayanlar. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Ee, çok da güzel bir ilerlememiz oldu. Defterimiz çok az kaldı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.